İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Kanal İstanbul'a karşı çıktığı için soruşturma açıldığını açıkladı. Akşener, devlet projesine karşı çıkmak ve bölücülükle suçlanıyor İmamoğlu ifadelerini kullandı.
Sayın İmamoğlu'na yönelik bir <laughs> soruşturma açılmış. Niye biliyor musunuz?
Ne o efendim?
Kanal İstanbul'a karşı çıktığı için Sayın İmamoğlu devlet projesine karşı çıktığından devlete karşı durmak ve bölücülükle suçlanıyor. Hayda. Ekonomik bir proje bu. İktidara göre çılgın proje, bize göre yani korkunç proje. Şimdi bu denildiği için olmuş devlet projesi.
Bundan emin misiniz efendim?
Evet, şeyde var bende. Soruşturma açıldığına dair var, gönderdi bana Sayın İmamoğlu.
Evet.